İşverenimizin yanında olduk ama hiçbir zaman emek için, ekmek için mücadele arkadaş, mücadele eden arkadaşlarımızı yarı yolda bırakmadık. Bunun bugüne kadar birçok örneğini sizlerle paylaşabiliriz. Bugün Lezita emekçileri için buradayız. Bu işlem, bu zulüm ne zaman biterse, ne zaman bitecekse o güne kadar bu emekçi kardeşlerimizin, ekmeğinden olan kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Zafer direnen emekçinin olacak!
Buradaki mücadele gerçekten Türkiye'deki emek hareketi için çok anlamlı, çok önemli. Çünkü buradaki kazanım diğer taraftaki mücadelelerde tetikleyici bir unsur olacaktır. Buraya bu dördüncü ziyaretimiz, çünkü alanda verilen mücadeleyi her yerde önemsiyoruz. Kemalpaşa'da, diğer fabrikalarda da e, direnişte olan işçileri sürekli ziyaret ediyoruz. Onlara dayanışma duygularımızı iletiyoruz ve gerekli desteği vereceğimizi söylüyoruz. Eğer burada bugün işçiler kazanacaksa emek hareketi kazanacaktır, emek kazanacaktır.
Yaşasın sınıf dayanışması!
İşveren rahat durmamış ve Ağustos ayında sendikanın örgütlenmesi sırasında öncülük yapan yirmi arkadaşımız işten çıkartılmıştır. Arkadaşlarımızın işe iade ve sendika tazminat davaları açılmış, çoğunun davası sonuçlanmış ve işe iadelerine hükmedilerek sendika tazminatına hak kazanmışlardır. Arkadaşlarımızın işe dönmesi dönük işveren tarafından adım atılmamış, yerel mahkemede verilen karar istinafa gönderilmiş. Eylül ayında işten çıkarılan yirmi arkadaşımızla birlikte bir günlük uyarı eylemi yapmış ve işverenin keyfi tutumu protesto edilerek çıkar, çıkarmalar, baskılar, fabrika içinde yapılan kötü muameleler devam ederse fabrika önünde direniş başlatılacağını konusunda ikaz edilmiştir.
Zafer direnen emekçinin olacak!